Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce gelin üç gün önce ne demişiz bir hatırlayalım. Gördüğünüz gibi M A elli kırıldıktan sonra retestini yapmamış arkadaşlar. Acaba önce kırmızıya mı gelecek yoksa turuncuya mı gelecek? M A yirmiye mi gelecek yoksa M A elliye mi gelecek? İşte arkadaşlar bu sorunun tek bir cevabı var, o da bu grafiktir. Yani eğer biz, burası önemli, eğer biz Bollinger orta bandına yani otuz bin dolara yükseleceksek o zaman arkadaşlar yirmi yedi bin yedi yüz üzerinde dört saat kapanış lazım. Eğer biz önce kırmızı çizgi M A elliye düşeceksek yirmi beş bin altı yüzleri gösteriyor. O zaman arkadaşlar mevcut kanalın desteğini kırmamız gerekiyor. O da yirmi altı bin yedi yüz elli seviyesinde. Şimdi arkadaşlar üç gün önce bir yol haritası çizdim. Dedim ki mesela burada kırmızı çizgiyi kırarsak önce Bollinger orta bandına yükseliriz. Veyahut önce kanalın alt çizgisini kırarsak da yirmi beş bin beş yüz altı yüz bölgesine doğru düşeriz. Öyle değil mi? Ve neler olmuş ardından? Şöyle bir hareket geldi arkadaşlar. Şimdi mevcut kanalın alt çizgisi kırılmış. yirmi altı bin sekiz yüz otuzda teyidini vermiş aslında gördüğünüz gibi. Ondan sonra çok sert düşüşler gelmeye başlamış. Ve hala biz kanalın alt çizgisine ulaşamadık. Nereye düştük? yirmi beş bin dört yüze kadar düştük arkadaşlar. Yani grafik aslında güzel çalışıyor. Tabi anlayana. Ben bunu niye anlatıyorum arkadaşlar? Kimileri diyor ki işte orayı kırarsa böyle, burayı kırarsa öyle, böyle analiz mi olur gibisinden. Yani şöyle anlatayım arkadaşlar. Bu işler gerçekten böyle yapılıyor. Eğer biz direnci kırmış olsaydık o zaman güzel şeyler bekleyecektik. Ama desteği kırdığımız için maalesef düşüş geldi. Ben de bu düşüşe yakalanmayın diye destekleri tam da o yüzden veriyorum aslında. Şimdi gelinen noktaya bir bakalım. Mesela kanalın, yani alt kanala giriş yaptık sonunda, tamam mı? Alt çizgisine gelmeden tepkiyi verdi. Alt çizgisi nerede? yirmi beş bin iki yüz seviyelerini gösteriyor arkadaşlar. Yani bir ihtimal diyor ki bu grafik, bir ihtimal alt çizgiye bir iğne daha gelebilir. Ondan sonra yolumuza bakacağız diyor. Tamam mı? Ve yükselişe geçmemiz için orta çizgiyi kırmamız lazım. O da yirmi altı bin iki yüz elli işaret ediyor arkadaşlar. Yani diyelim yirmi altı bin iki yüz elliyi kırdık. dört saat kapanış geldi. O zaman arkadaşlar yirmi yedi bin iki yüz elli bölgesine doğru bir hareket bekleyebiliriz. Daha sonra yirmi yedi bin yedi yüz direnç olarak karşımıza çıkacak. Orayı da kırmamız lazım ki otuz bin bölgesine doğru yolculuk yapabilelim. Tamam mı arkadaşlar? Net olduğunu düşünüyorum. Diğer grafiğimize gelelim. Burada da sarı çizgimiz vardı biliyorsunuz. Mavi kırılırsa sarı sıradaki hedef. Ve geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha önce sahte bir kırılım yaptı, yükseldi.
Ondan sonra direktman kırıp düştü. Yani sarı çizgi ama şöyle yakınlaştırınca hala dokunmadığını görüyoruz arkadaşlar. yirmi beş bin üç yüz seviyesinde. Şöyle de bir senaryo var. Yani son zamanlarda değiniyorum. Benim için önemli olan ne? Bu düşüşler önemli mi benim için? Değil arkadaşlar. Değil. Benim için önemli olan bu yükselen trend çizgisi. yirmi dört bin beş yüzdeydi. Dün, dün videomuzda söyledik. Bugün nerede? Oraya bakalım. yirmi dört bin altı yüzü gösteriyor arkadaşlar. Yani eğer biz şöyle bir düşüş yaşarsak ve yirmi dört bin altı yüz altında kapatırsa gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman düşüşün devam edeceğini düşünüyorum ve mini rally'nin bit-, bittiğini düşünüyorum öyle bir durumda. Tamam mı arkadaşlar? Yani buraya kadar, desteğe kadar düşmesi sıkıntı değil. Altına düşmeyecek arkadaşlar. Gün kapanışı gece üçte altında kapatmayacak. Olay bundan ibaret. Şimdilik yirmi altı bin beş yüz mavi çizgimiz. Orası ilk direncimiz bu grafiğe göre. Üzerinde günlük kapanış gelmesi gerekiyor. Şimdi gelelim aylık grafiğe. Hani dedik ya videonun başında. Önce M A elliye mi gelecek yoksa M A yirmiye mi gelecek? Bu sorunun cevabı bu grafikte saklı. O videoda üç kere de dedim aynı cümleyi. Bilerek dedim. Hani iyice hafızalara kazınsın diye. Gördüğünüz gibi desteği kırdığı için ilk etapta M A elliye düştü. Ve gördüğünüz gibi oraya iğnesini attı. Bir ihtimal buradan yolumuza devam edebiliriz. Diğer bir ihtimalde dediğim gibi bir kanalın alt çizgisini yoklayabilir önce. Ondan sonra yürüyebilir. Yeter ki biz bu yükselen trendi kırmayalım arkadaşlar. Bu niye önemli? Az sonra değineyim. Dün de değindim aslında. Şimdi arkadaşlar bir destek daha vardı. Oraya da iğne attım. Biliyorsunuz bu indikatörü bir ay önce ilk kez paylaştım sizinle. Bomba çekiç indikatörü. Tamam mı? Şöyle yapayım. Çekici yaktıktan sonra yirmi, pardon elli bir bin dolarda çekici yakmış. Ondan sonra on beş bin beş yüze kadar düşmüş. Daha sonra bombayı yirmi bin dolarda yakmış. Ondan beridir yükselmişiz. En son sert geri çekildiğimizde bombanın çizgisinden destek alıp sert yükselmişiz. Ve an itibariyle arkadaşlar tekrardan bu çizgiye iğne attık. Yani niye ben hani yirmi beş bin üç yüz önemli diyordum. İşte hem bu vardı, bunu da gösterdik. Hem M A elli vardı değil mi? Ve kanalımızın alt çizgisi vardı. Ve sarı çizgi vardı. Yani her yerde karşımıza yirmi beş bin üç yüz çıkıyordu. Ve dün düşüş geldiğinde insanlar iyice gerilmeye başladı, panik olmaya başladı. O değil, beklemiyor muyduk arkadaşlar? Yani bu düşüşü beklemiyor muyduk? Daha dün videomuzda söylemedik mi desteğin kırıldığını? Yani niye insanlar böyle panik yaptı birden yani?
Arkadaşlar önemseyin böyle şeyleri. Yani destek kırılımlarını önemseyin. Böyle bir düşüş gel- geleceğine hazır olun yani. Ne bileyim işte Binance'a dava açılmış. Ondan dolayı düşmüş. Ne hikmetse arkadaşlar destek kırılıyor. Teyidini veriyor iyice. İki tane mum daha kapatıyor. Ondan sonra bu haber piyasaya geliyor. Sert bir düşüş geliyor. Şimdi beni belki yeni izleyenler vardır. Belki beş altı aydır izleyenler vardır. Bilmiyorlardır. Ama kanal açtığımdan beri beni izleyenler bilir arkadaşlar. Bunu defalarca yaşadık. Defalarca. Bir destek kırılıyor. Daha sonra bir haber geliyor. Ondan sonra bir sebep oluyor. Düşüşe sebep oluyor. Ama aslında grafik önceden çıtlatıyor. Anladınız mı? Veyahut direnç kırılıyor. Ardından yok Elon Musk B T C alıyor. Bir şeyler yapıyor. Bir haber geliyor. Yükselişe geçiyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani haber geleceğini biliyor muyduk? Dün bilmiyorduk. Ama dün desteğin kırıldığından bahsettik. yirmi beş bin beş yüz altı yüz bölgesine doğru düşebileceğimizden bahsettik. Yani arkadaşlar bir temel analiz önemli olabilir ama teknik analiz cidden önemli. Bazıları diyor ki işte teknik işin yüzde onu, temel yüzde doksanı gibisinden. O değişir arkadaşlar. Kişiden kişiye değişir. Analistten analiste göre değişir. Yani atıyorum bazı e, burç yorumcuları var, örnek vereyim. E, hepsi nokta atışı yapamıyor ama bazılar var acayip nokta atışı yapıyor değil mi? Bu işte öyle arkadaşlar. Veyahut gittiğin berber olsun. Her berbere gitmezsin değil mi? Sevdiğin bir berber var. Güzel tıraş ediyor seni. Oraya gidersin. Niye? İşini iyi yapıyor. Veya araban bozuldu. Rastgele bir yere gitmiyorsun değil mi? Hani kendi ustan var, onun yanına gidiyorsun. Niye? O daha iyi yapıyor diğerlerine göre. Senin açından bakarsak. Anladınız mı arkadaşlar? Yani bu analiz işi de öyle. Teknik analizi güzel yaparsan bu işin yüzde onu teknik demezsin. yüzde sekseni teknik dersin yani. Ki bizde öyle oluyor. yüzde yirmi diyelim yanılma payımız var. O da bazen ters köşe bir haber geliyor arkadaşlar. Atıyorum en son yanıldığımızda F T X borsası batmıştı değil mi? Orada kötü yanılmıştık. Ve ne oldu? Sert bir düşüş geldi orada. İşte o tarz haberler her zaman gelmez arkadaşlar. Yani atıyorum yarın Binance battı diye bir haber gelir. O da sıra dışı bir haber. O yanıltabilir. Ama dediğim gibi bu haberler yüzde yüz gelmiyor arkadaşlar. Yani bir yılın atıyorum belki yüzde yirmilik kısmında geliyor böyle haberler. Bu sinek nereden geldi? <laughs> Konsantremi bozdu arkadaşlar. Neyse biraz sohbet ağırlıklı gitsin istedim videonun. Şimdi bu grafik ne diyor?
M A elliye düştük. Belki iğne de atacağız altına diyor ama nasıl ki M A elli yarım kalan bir işse ve tamamlandıysa bu M A yirmi de yarım kaldı. Yani arkadaşlar bir yerde dip yapıp benim şahsi öngörüm tekrardan Bollinger orta bandına doğru otuz bin dolara doğru bir yükseliş geleceğini düşünüyorum. Bu hafta olamazsa önümüzdeki hafta ama ay kapatmadan yirmi dört gün sonra ay kapanışı var. Bence ay kapatmadan o hareketi göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Ama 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 bu benim düşüncem. Değil mi? Benim yorumum bu. Ama bir yorumum daha var. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Bu yükselen trend kırılmayacak. Tek şart bu. Yani bu trend kırılmadıkça arkadaşlar yeniden otuz bine gitme potansiyeli var. Bakın burada da çok önemli bir desteğe gelmişiz. Gördünüz mü? Bomba çekice göre. Ve Bollinger bandını açalım. Orta band, Bollinger orta bandı ve mavi çizgimiz. Bollinger orta bandı önemli. Niye önemli arkadaşlar? Bak. Genelde boğa piyasasında diyelim boğa olur veya mini rally olur arkadaşlar. Anladınız mı? Bu Bollinger orta bandı kırıldıktan sonra oluyor bunlar. Altına gittikten sonra sıkıntıya giriyor. Gördünüz mü? Aynı şey burada da oldu iki bin on dokuzda. Aynı şey burada da oldu iki bin yirmide Covid krizinde. Önce altında hafta kapattı. Bakın arkadaşlar bundan bahsettim demin aslında. Bir detaylandırayım. Önce Bollinger orta bandının altında hafta kapattı. Ondan sonra pandemi ilan edildi. Ve ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Aynı hafta sekiz bin iki yüzden üç bin dokuz yüze çakıldık. Tamam, haberi düşürdü ama burada bir teyit var. Gördünüz mü arkadaşlar? Veyahut ayı piyasasına girdiğimizde altmış beş bine iğne attık değil mi? Şurada orta bandın altında kapattı. kırk altı bin dolarda. Ondan sonra ne oldu? Sert bir şekilde alt banda düştük. Ki o dönemlerde de diyorduk arkadaşlar, Bollinger orta bandı kırılırsa alt band potansiyel hedef. Aynı şeyi burada da söyledik. Değil mi? kırk beş bin bölgesinde bilirsiniz. Bakın boğa sezonu geldiğinde pandemi ilan edildi. Düştü. Dip yapıldı üç bin dokuz yüzde. Şurada Bollinger orta bandı kırılıyor arkadaşlar. sekiz bin sekiz yüz elli dolarda al sinyali veriyor. Ondan sonra boğa rallisi boyunca Bollinger orta bandının altında kapatmadan yükseliyor. Aynı şey iki bin on sekiz ayı piyasasında da oldu. Gördüğünüz gibi. Ve iki bin on beşten iki bin on yedi sonuna giden boğa piyasasında da Bollinger orta bandından destek ala ala yürüdük biz. Yani arkadaşlar şu an neredeyiz? Bollinger orta bandındayız haftalık grafikte. Gördünüz mü? Yani altında hafta kapatırsak Ne olur? Gerisini düşünelim mi? Altında hafta kapatırsak nereyi takip edeceğiz? Bunu. Basit. Bunu yirmi dört bin altı yüz. Onun da altında gün kapanışı gelirse selamın aleyküm derim yani. Anladınız mı arkadaşlar? Devam edelim istiyorsanız. Altcoin dominans. Maalesef Bitcoin düşmesi, düşmesi işine yaramazdı değil mi altcoin'lerin? Tamam, kendi içinde olumlu bir grafiği vardı altcoin dominansın. Ama maalesef Bitcoin'in düşmesiyle birlikte yeniden desteği kırıp altına düştük. Şu an dokuz nokta yirmi bir direncimiz arkadaşlar. Üzerinde günlük kapanış, pardon dört saatlik kapanış gerekiyor. Ondan sonra tekrar ivmelenebilir. Tamam mı? Ve şu vardı, Bitcoin dominans. Haftalıkta alçalan dip yaptı dedik dünkü videomuzda ve dominansta düşüş beklediğimi söyledim ve geldi de. İşte dominans düşerken Bitcoin de düşüyor genelde arkadaşlar. Yani bazen oluyor ki piyasaya aşırı para giriyor. Hem dominans düşüyor hem Bitcoin gıdım gıdım yükseliyor. Altcoin'lere deli gibi para giriyor falan. Ama şu an öyle bir piyasada değiliz maalesef. Ve işte dominans düştü. Bitcoin'i düşürdü ve altcoin'leri düşürdü arkadaşlar. Olay bu. Dolar endeksi ne yaptı? O da düştü. Normalde dolar endeksi düşünce ne olur? B T C yükselir. Ama en son bunu yapmadığında ne olmuştu? Mesela dolar endeksinden zıt giden B T C ne zaman paralel gitmişti? Hatırlar mısınız? F T X borsası battığı gün. Şimdi de Binance'a dava açılıyor. Yani tesadüf mü sizce bu yani? Adamlar özellikle o anı yakalar gibi sanki böyle işler yapıyor. Neyse arkadaşlar, e, bence çok açıklayıcı bir video oldu. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.